İşte muhalefetin beşli çete diye adlandırdığı kesim hariç Türkiye'de bu krizi iliklerine kadar hissetmeyen herhangi bir kesim olduğunu ben zannetmiyorum. İşte bu TÜSİAD'ın geçenlerde bir açıklaması oldu. Daron Acemoğlu'nu da çağırdılar falan, Ömer Koç böyle notlar falan almış.
Evet, evet, evet.
Yani ben Ömer Koç'a diyecek laf bulamıyorum. Ömer Koç'un bitirdiği okulların zekatı Daron Acemoğlu'nun anlattıklarını zaten kendisine ifade etmiştir. TÜSİAD Efendi 10 yıldır gıkı çıkmıyor.
Hı hı.
Ekonomik krizle alakalı olarak bir ülkede burjuva sınıfı bu tarz durumlardan en çok etkilenen ve buna en çok tepki vermesi gereken sınıftır. Ama bizdeki burjuvazi devlet burjuvazisi olduğu için devlet ihaleleriyle zenginleşip vergi aflarıyla köşeleri döndükleri için gıkları çıkmadı. İş bitmiş, ekonomi batmış, adaletsizlik zirve yapmış. Çıkıyorlar orada açıklamalar yapıyorlar. Bunların hiçbir ehemmiyeti yok. Halk her şeyi görüyor, biliyor, iliklerine kadar da hissediyor.
Hı hı, hı hı.
Bunun üstünü öyle kapatamazlar. İşte istedikleri kadar işte Akit'te ne bileyim veyahut da o %90'ına sahip oldukları medyada söylemesinler, saklasınlar. İnsan hafta sonu pazara gittiğimde ben hissediyorum ya çatır çatır. Yani 2 kilo alıyorsam 1 kiloya indi, 500 grama indi, taneye indi, karpuz çeyreğe indi.
Kuruş hesabı yapıyor insanlar.
Yani şimdi bunlar yaşanırken kalkıp da istedikleri kadar Türkiye uçuyor, kaçıyor, sıçrıyor, hopluyor falan desinler. Ben bunun hiçbir anlamı olduğunu düşünmüyorum.